Merhaba, bugünkü konumuza hoş geldiniz. Bazen sağlığımızı düşünürken aslında ne kadar karmaşık ve kişiye özel bir denklemi çözmeye çalıştığımızı unutuyoruz. İşte bugün bu son derece kişisel tıbbi denklemin arkasındaki sır perdesini aralayacağız.
Şöyle bir düşünelim. Nasıl oluyor da aynı ilaç, aynı dozda bir kişiyi iyileştirirken bir başkasında neredeyse hiçbir işe yaramıyor? Bu eminim hepimizin bir noktada aklına takılmış o meşhur sorulardan biri. Hadi gelin cevabını birlikte arayalım.
Cevap, toksikokinetik adı verilen bilimsel bir kavramda yatıyor. Kulağa biraz bilimsel geliyor, değil mi? Ama aslında olay çok basit. Bunu vücudunuzun her bir kimyasalı nasıl işleyeceğine dair kişisel kullanma kılavuzu gibi düşünebilirsiniz. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Her birimizin kılavuzu tamamen farklı.
Bu kişisel kural kitabını anlamak için denklemin en önemli değişkenine bakmamız lazım. Yani size.
Hayat yolculuğumuz boyunca vücudumuzun kimyası sürekli bir değişim halinde. Doğduğumuzda metabolik sistemlerimiz henüz tam olarak gelişmemiştir. Yaş aldıkça ise karaciğer ve böbrek gibi kritik organlarımızın verimliliği doğal olarak düşer. İşte bu durum vücudumuzun maddeleri işleme şeklinde inanılmaz farklar yaratır.
Peki, bu fizyolojik değişiklikler gerçek hayatta tam olarak ne anlama geliyor? Etkileri beklediğinizden çok daha büyük ve çok daha şaşırtıcı olabilir.
Bakın, bu grafik durumu mükemmel özetliyor. Yaşlı bireylerin vücudu ilacı daha yavaş temizlediği için aynı dozdan sonra kanlarındaki ilaç yoğunluğu gençlere göre çok daha yüksek seviyelere ulaşıyor ve daha uzun süre orada kalıyor. Bu da tabii ki yan etki riskinin neden arttığını çok net açıklıyor.
Bu etki o kadar derin ki yetişkin bir sıçan için zehirli olan bir pestisit dozu yeni doğan bir sıçan için olandan tam 27 kat daha fazla. Aradaki fark gerçekten inanılmaz.
Ve bu durum sadece insanlarla ya da yaşla sınırlı bir şey de değil. Farklı türlerin tamamen farklı iç kural kitapları var.
Mesela aynı dozda bir sakinleştirici düşünün. Bir fareyi sadece 12 dakikalığına uyuturken aynı doz bir köpeği 5 saatten fazla derin bir uykuda tutabiliyor.
Tamam, denklemin ilk parçasını yani kendimizi anladık. Şimdi ikinci önemli değişkene geçelim, maddenin kendisine ve onu vücudunuza nasıl aldığınıza.
Bir ilacın vücudunuza nasıl girdiği oyunu tamamen değiştiriyor. Ağızdan aldığınız bir hapın geçtiği yolu bir engelli koşuya benzetebiliriz. Önce mide asitleriyle savaşıyor, sonra da karaciğerden geçerken bir kısmı etkisini yitiriyor. İşte bu yüzden enjeksiyonla doğrudan kana verilen bir doza kıyasla çok daha yüksek olması gerekebiliyor.
Hatta günün hangi saatinde ilacı aldığınız bile fark yaratıyor. Vücudumuzun o meşhur iç saati var ya, yani sirkadiyen ritim, işte o bazı ilaçların işlenme hızını %20 oranında değiştirebiliyor. Yani sabah aldığınız ilacın etkisi akşam aldığınızdan farklı olabiliyor.
Ve son olarak denkleminizi tamamlayan şey, içinde yaşadığınız dünya ve her gün ne yiyip içtiğiniz.
Şimdi sıkı durun. Ya size sabah yaptığınız o masum görünen kahvaltının aldığınız ilacı tamamen etkisiz hale getirebileceğini söylesem? Kulağa abartılı gelebilir ama gerçek şu ki her gün tükettiğimiz yiyecekler ilaçlarımız üzerinde inanılmaz güçlü bir etkiye sahip olabilir.
Mesela o çok sağlıklı bildiğimiz greyfurt suyu bazı ilaçların etkisini tehlikeli seviyelere çıkarabiliyor. Ya da antibiyotik alırken içtiğiniz bir bardak süt ilacın emilimini azaltabiliyor. Eski peynirler, lahana, karnabahar, liste uzayıp gidiyor. Hepsinin farklı ilaçlarla farklı etkileşimleri var.
Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Vücudumuzda ilaçları işleyen enzimler var. Yediklerimiz ve çevremizdeki bazı şeyler bu enzimler için ya bir gaz pedalı ya da bir fren pedalı görevi görüyor. Bazıları süreci hızlandırıp ilacın etkisini azaltırken, bazıları da frene basıp ilacın vücutta birikmesine neden oluyor.
Peki tüm bu farklı parçaları gördük. Yaş, genetik, beslenme, zamanlama, bunların hepsini bir araya nasıl getireceğiz ve kendi denklemimizi nasıl çözeceğiz?
Aslında bütün konunun özeti bu cümlede saklı. Tıpta herkese uyan tek bir reçete diye bir şey yok. Asıl kural her birimizin farklı olduğu. Bireysellik bir istisna değil, tam tersine kuralın ta kendisi.
Yani sizin kişisel denkleminiz üç ana şeyden oluşuyor. Birincisi sizsiniz. Yaşınız, genetiğiniz, genel sağlık durumunuz. İkincisi aldığınız maddenin kendisi. Dozu, zamanlaması, hangi yolla aldığınız ve üçüncüsü de dünyanız. Yani diyetiniz, çevreniz ve kullandığınız diğer ilaçlar.
İşte tüm bu bilgiler sizi sağlık konusunda pasif bir alıcı olmaktan çıkarıp kendi sağlığınızın aktif bir ortağı yapıyor. Artık kendi vücudunuzun denklemini daha iyi biliyorsunuz. Peki bu yeni bakış açısıyla doktorunuza ilk sorunuz ne olurdu?